Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, kelime dersimizden, terkip dersimizden ikinci dersimiz surelerden başlıyoruz. Birinci sure biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresidir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İlâ ahirlâhe. Şimdi kelime dersi yaparken neyi bilecektik? Dört şeyi. Ne kelimedir? Amil mi, ma'mul mu? Mureb mi, mebni mi? Marife mi, nekre mi? Şimdi birinci olarak başlıyoruz. Elhamdü. Elhamdü kelimesi. Ne kelimedir? Hamide yahmedü'den mastar hamd gelir. Mastardan yapılan bir isimdir. Hamide yahmedü dördüncü baptandır. Onun mastar oluyor. Oradan gelen bir isimdir. Elhamdü elif lamlı olmuş oldu. Mastar olduğunu bildik. İsim olduğunu bildik. Evet. Amil mi mamul mu soruyoruz. Burada ötrü olmuş kendisi. Bunu ötrü yapan şey neydi? Gizli bir amil. Amil iki kısımdı. Lafzı olur, manevi olur. Manevi amil iki taneydi. Mübteda ve haberi refeden, fiil muzari refeden. Bu işte şu gördüğümüz elhamdü kelimesi mübtedadır. İsim cümlesinde mübteda oluyor. Şu lillahi de haber oluyor. Mübteda haber. Elhamdü lillahi. Evet. Elhamdü bütün hamdler dedik. Manası hamd, teşekkür, şükür. Bütün hamdler. Bütün nereden çıktı? Şu elif lamdan. Şu elif lam, elif lam takısı marifelik yapar ve dört manaya gelir. Cins, yani hakikat, bir şeyin hakikatinin cinsini, özünü anlatır. Veya istigrak, bütün fertlerden bahseder. Veya ahdi harici, hariçte malum bir şey olur. Onu bildirir veya ahdi zihni, zihinde, kişinin zihninde olan bir olay olur. Onu bildirir. Burada istigrak manası verirsek bütün hamdler. Hamd denen bütün her şey kim içindir soruyoruz. Lillahi, Allah içindir. Allah'a aittir. Bu içindir şu lamdan çıkıyor. Lam harfi var burada. Şu lam harfi harfi cerdir. Allah lafzı onun mecruru. İkisi birden haber oluyor.
Lam harfi cerri ne yaptı? Allah lafzını cer etti. Arada bir elif vardı. Bak şu Allah lafzının elifi lamı düştü. Başına bir lam geldi. Harfi cer lillahi oldu. Lillahi yani şöyle yazılıyor. Lillahi. Lillahi. Elhamdü bütün hamdler kim içindir? Lillahi, Allah içindir. Allah için sabittir. Allah'a aittir. Burası haber oldu. O zaman soruyoruz. Hangi mamulden? Mamulü merfudan. Lafzan bak merfu. Müpteda olmak üzere. Bu da komple ikisi birden merfu, mahallen merfu, haber olmak üzere. Bu da mamul merfunun dördüncüsü. Bu üçüncüsü, bu dördüncüsü. Evet. Mamullerden, mamul merfudan dedik. Marife mi nekire mi diye soruyoruz. Elif lamlı olduğu için marifedir. Marife altı şey diye söylemiştik. Lillahi'deki lam nedir? Ne kelimedir? Harf-i cerdir, amildir, harftir. Evet, mebnidir. Şu elhamdü mureptir, değil mi? İsmi müfredi munsarif olmak üzere mureptir. 9 murepten birincisi olan ismi müfredi munsarif olmak üzere mureptir. İrabı tamdır. Ref hali ötürüyle nasb hali fethali olur. Cer hali de kesreli olur. Allah lafzında daha evvel söylemiştik murep olduğunu. Elhamdülillah. Mübteda haber. Mübteda haber. İptidai kelam bu. Haber bunun hükmü. Bütün hamdler kim içindir? Lillahi, Allah içindir. Allah'a aittir. Bak harfi cer Allah lafzını cer etti. Lafzan Allah lafzı mecrur oldu. Ama harfi cerle mecrur ikisi birden ne oluyor? Mahallen merfu haber oluyor. Mübteda haber ikisi birden. Yani lillahi Allah için sabittir. Allah içindir. Allah'a aittir diyoruz. Küllü dırdın haber. Öyle Allah ki, şimdi edat vererek gittiğimiz zaman konuyu anlarız. Öyle Allah ki Rabbil alemin. Rabbi. Cer olmuş. Öyle Allah ki Rabbi. Bak sıfat oldu. Sıfat mevsufun irabını giyer. Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Mana çıkarttık. Rab kelimesi Rabbe yerbu'dan mastar oluyor. Veya bazıları sıfat müşebbede olabilir diyorlar. Rabbe yerbu'dan Rab. Yani yoktan var edip kemale erdiren, mükemmel bir şekilde eğiten, yetiştiren, malik olan, sahip olan çok manası var. Rab burada şimdi ne oldu? Sıfat olarak mamuli bir tebaiden oldu. Aynı zamanda Rabbil alemin, alemlerin Rabbi. Bak ne var burada? İzafet terkibi var. Dolayısıyla bu muzaftır. Muzaf olarak ne oldu? Hem sıfattır, mamuli tebaiden oluyor. Hem muzaftır, amil oluyor. Amil kıyasının yedincisi. Rabbil alemin, alemlerin Rabbi. Muzaf olarak ne yaptı? Muzaf ileyhi cer etti. Muzaf ileyhi şu. Muzafın ileyh.
Muzafun ileyh. Cer oldu. Cer alameti burada şu Y harfidir. Niçin? Çünkü cemi müzekkeri salim olmak üzere mureptir. İrabı nakıstır, refadir. Vav ile nasb-ı cerri ya iledir. Alem, alemun. Çekersek bunu alemun, alemane, alemune ref halinde. Nasb-ı cerri alemine gelir. El alemin, bütün alemler. 18 bin alem var deniyor. Bütün alemler. Alemin. Sondaki nun o şibi cemin nunu deniyor. O değil. Asıl burada irab alameti şu y. Cem müzekker salimlerde vav ye ile irab oluyor. Refi vav ile nasb-ı cerri ya ile. Bu şimdi marife mi nekre mi? Ne diyeceğiz? Altı şeyden hangisi var bunda? Elif lamlı bir kelimeye izafe edildiği için bu da marif olmuş oldu. Bu elif lamla marifedir. Bu da ona izafe edildiği için marif olmuş oldu. Murebbi mebni mi? Murebtir. Çünkü ismi müfredi musaf murebtir. Bu da aynı şekilde murebtir. Cem müzekker salim murebtir. Evet. Amil mamul dediğiniz zaman bu amildi. Aynı zamanda mamuldü. Bu ise mamuldür burada. Muzaf ileyh olarak cevap olmuştur. Öyle Allah ki yine Er-Rahmani. Bak ne oluyor? Allah lafzının sıfatı oluyor. Er-Rahimi. Bunlar Besmele'de okumuştuk. Sıfat müşebbeydi. Elif lamlı marifedirler. Mureptirler. Bu da aynı şekilde elif lamlı marifedir. Mureptir. Sıfat olarak ne olmuşlar? Allah lafzının irabını giymişler. Öyle Allah ki Maliki yevmiddin. Bak Malik sahip. Melike yemliküden Malik sahip oluyor. İsim faili Malik. Bak isim fail olmuş oldu. Ne kelime isim fail. Amil mamul mü burada nedir? Sıfat olarak mamuldür. Aynı zamanda Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi. Ne oldu? Muzaf oldu yine bak. Muzaf olarak amilin kıyası ibnisi. Bu ne oldu? Muzaf ileyhi oldu. Muzafun ileyh. Bu da aynı şekilde yevmiddin. Din günü. Bu da bunun muzaf ileyh oldu. Muzafun ileyh. Bak yevm kelimesi bunun muzafun ileyh oluyor. Aynı zamanda muzaf olup bunun muzaf ileyh oluyor. Buna ne deniyor? Zincirleme isim tamlaması deniyor Türkçe'de. Tetabu izafet deniyor. Arapçada tetabu izafet. Din günün sahibi. Maliki yevmiddin. Bu amildir. Aynı zamanda mamuldür sıfat. Allah lafzı sıfatı. Amildir muzaftır. Çeretti bunu. Muzaf ileyh oldu. Bu muzaf ileyh olarak mamuldür. Aynı zamanda muzaf olarak amildir. Bu da nedir? Muzaf ileyh olarak mamuldür. Elif lamda olduğu için bu marifedir. Bu da ona tabi olduğu için muzaf olduğu için marifedir. Bu da ona tabi olduğu için marifedir. Dolayısıyla din günün sahibi kimdir? Allah'tır işte. İşte Allah lafzının sıfatı. Sıfat mevsufu gibi olacak. Bak sıfat mevsufu gibi. Mevsuf Allah marifedir. Rabbil Alemin marifedir. Bu da marifedir. Bu da marifedir. Burası da marifedir. Gördük mü? Din. Din günü ceza günü demektir.
Evet, karşılık günü demektir. İyilere sevapla karşılık verilir. Kötülere cezası dediğimiz ceza azap yani oluyor. Şimdi böyle Allah-u Teala'yı sıfatları övdük. Bütün hamdler alemlerin sahibi olan Allah'a mahsustur. O öyle Allah'tır ki Rahmandır. Bütün kullarına dünyada acıyor, rahmet ediyor, rahmet gönderiyor. Rahim'dir. Sadece cennette, ahirette müminlere acıyacak. Daha öyle Allah ki din gününün sahibi, kıyamet gününün sahibi. Orada kimsenin 5 kuruşu geçmez, hiçbir tapu, hiçbir imza, hiçbir yetki sökmez. Öyle bir günün sahibi olan Allah dedik. Şimdi Rabbimize yöneldik. İyyâke na'bud. Bak burada Allah'tan bahsettik. Gaybi oluyor yani. Gaybi iman. Burada sanki karşımızdamış gibi. İyyâke ancak sana. Ancak nereden çıkıyor? Na'budu fiili var burada. Na'budu fiili muzari. A'budu na'budu. Ya'budu çekersen a'budu na'budu gelir. Abede ya'budu. Abede ya'budu. Birinci baptan ne kelime dediğimiz zaman fiili muzari nefsi mütekellim mal gayr. Na'budu. Biz ibadet ederiz. Kime? İyyâke. Ancak sana. Sana. Ya şöyle na'budu iyyâke olsaydı na'budu ibadet ederiz. İyyâke sana. Ama öne alınınca bu ancak sana. Sadece sana ibadet yaparız. Kulluk yaparız. Secde ederiz. Sana yöneliriz. Sana taparız. Na'budu ibadet. Evet. Daha vav'dan çıkıyor bu atıf diyoruz buna. Ve iyyâke ancak sana nesta'inu senden yardım isteriz. İsti'ane istifal babında çekersen esta'inu nesta'inu biz yardım isteriz. O sin talep. Yardım istiyoruz senden ya Rabbi. Diye bu şekilde Rabbimize yöneldik ve dua ettik. Şimdi iyyâke burada zamir. Zamirler 5 kısımdır. Zamiri merfuyu munfasıl. Fail olan zamirler. Zamiri merfuyu muttasıl. Fail olduğu halde fiili bitişen zamirler. Zamiri mensubu munfasıl. İşte bu. Munfasıl ayrı olan mef'ul zamirleri. Bir de zamiri mensubu muttasıl var. Fiile bitişen mef'ul zamirleri. Nabudu ke deseydik mesela buraya. Ne oldu? O kef mef'ul zamiri bitişik oldu. Bu ayrı yazıldığı zaman mef'ul olan, mensup olan müstakil munfasıl zamirler. Bir de bunun nesi var? Muttasılı var. Zamiri mensup muttasıl. Bir de zamiri mecrur var. Harfi cere bitişen zamirler. 5 tür zamir. Bu zamiri mensubu munfasıl. Burada mef'ul. Mef'ulün bih. Mef'ulün bih diyoruz buna. Ne oldu? Hangi mamulden? Mamul mensuptan. Mef'ulün bih. Na'budu ne kelimedi? Fiildi. Amil mamul amildir. Fiiller amildir. Ne yapar? Refeder fail alır. Nasbeder mef'ul alır. Mef'ulü burada bak. Fail nerede? Na'budu kelimesinin içinde bir fail var. Nedir o? Nahnu. Nahnu. Biz İbadet yaparız. Biz taparız. Bu demek ki a'budu na'budu bunun içinde fiil gizli. Fail gizli. İşte bu fail zamirdir. Marifedir, zamirdir. Na'budu demek ki fiildir, refeder, fail alır. İşte faili tahtında diyoruz. Tahtında gizli olan na'budu, nahnu. Mef'ulü iyyâke öne geçmiş. Evet. Bu aynı zamanda murebbi mebni mi? Fiil muzariler murebti. Niçin? Çünkü bu şimdi 9. mureb, 8. murebtir. Hatta 7. mureptir. Abede yabudu sonu sahih olan, değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 tane saydığımız 5 tane müfredat hamse fiilinden 7. Refi zammeyle, nasbı fetayla, cezmi harekenin düşmesiyle olur. Sükunlu oluyor. Evet. Ve iyyâke aynı şekilde yine ancak sana yine bu aynı şekilde nedir? Muzafın mef'ulün bihtir. Zamirin mensubu munfasıl diyoruz ona. Zamirin mensubu munfasıl. Nesta'inu fiildir, fiil muzaridir, amildir. Refeder fail alır. Faili gene nahnu. Aynı şekilde yine bu nahnu. Biz yardım isteriz. Kimden? İyyâke senden. Bu mef'ul. Mureptir. Murebin yedincisi. Sonuna zamir bitmeyen, sonu sahih olan fiil muzaridir. Refi zammeyle nasbı fetale cezmi hareketin düşmesidir. Nesta'inu bak. Refi zammeyle. Bu şekilde demek ki ne oldu? Fatiha'nın tahlilini yapmış olduk. Müpteda haber dedik buraya. Bu sıfattır. Rahman, Rahim bunlar hep sıfat oluyorlar. Burası komple sıfattır ama kendi içinde muzaf, muzaf ileyh, muzaf, muzaf ileyh burası. Kendisi muzaf ileyhtir, aynı zamanda muzaftır. Zincirlemesinin tamamlaması oluyor. Bu mef'ul öne geçmiş olduğu için ancak sana. Şimdi burada bir manayı da söyleyelim. Tehlisi okuyanlar bunun baş tarafındaki ince manalardan biraz haberdar olur. Eski tefsirlere bakanlar ince manaları anlarlar. Tek bir şeye kafayı takmazlar. Burada Cenab-ı Hak tevhidi, hüküm sahibi olduğunu, her şeyin sahibi olduğunu, din günün sahibi olduğunu ona göre kendinize çeki düzen vermemiz lazım geldiğini bize bildiriyor. Böylece sırf kendisine yönelip sırf kendisinden yardım istememiz lazım geldiğini öğretiyor. Önce bunu bize bildiriyor. Peşinden gelecek ayetler İhdine sıratal müstakim diyor. Değil mi ayetlerde? Yani Cenab-ı Hak bize neyi isteyeceğimizi de öğretiyor. Demek ki istenmesi lazım gelen şey peşine gelen ayette ancak senden ne istiyoruz biz? Sıratal müstakim. Bizi dost doğru yola iletmeni istiyoruz. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim ve'd-dâlin. İşte o peşten gelen ayetler en mühim olan istenecek şeyi bize gösteriyor. Önce bunu istiyor Cenab-ı Hak. Yoksa birisinden bir şey istemişsin.
Aracı koyup bir şey istemişsin. O olabilir. O diğer ayetlerde, hadis-i şeriflerde vardır. Dolayısıyla sadece Allah'tan isteyeceğiz deyip de adam kafaya takıp da gidip bütün işlerini kıbleye dönüp veya dua edip Ya Rabbi şunu bana ver, bunu bana ver demesi abestir. Dua dersin ama her şeyin bir sebebi var. Sebebine sarılacaksın. Efendimiz Aleyhisselam savaşa giderken silah aldı. Yardım aldı. Asker topladı. Hani otursaydı yerinde dedisi Ya Rabbi ben senden istiyorum. Düşmanı helak et. Hendek Savaşı'nda hendeyi kazdı. Sonra dua etti değil mi? Demek ki vesileye sarılmak dinimizin gereğidir. Tevekküle mani değildir. Silahlanıp, teçhizatlanıp düşmana karşı çıkmak tevekküle mani değil ki. Zaten onu gerektiriyor. Dolayısıyla mesela Zülkarneyn Aleyhisselam değil mi? Doğuya batıya gitti. Fetva sebebe. Sebeplere tabi oldu Cenab-ı Hak. Süleyman Aleyhisselam Belkıs'ın tahtını ne yaptı? Aracıyla getirtti. İsteseydi kendi getirirdi Allah'ın izniyle. Dolayısıyla burada sadece ibadet sade Allah'a olur. Yardım istenilecek bazı şeyler var ki o sade Allah'tan istenir. Hidayet Allah'ın yaratmasıyla olur. Yaratmak ancak o elindedir. Öldürmek, diriltmek ancak onun elindedir. Ama birisine bir menfaat ulaştırmak aracıyla da oluyor. Yağmuru buluttan bize ulaştırıyor. Sütü inekten, koyundan ulaştırıyor. Elmayı, armudu, meyveleri, sebzeleri topraktan, ağaçtan ulaştırıyor. Bakkala gidiyorsun, para verip alıyorsun. Ya otur da evinde istesene bakayım. Meryem validemiz gibi otur iste. Varsa takvan otur iste. O da olur. O herkese olmaz ama. Ama Cenab-ı Hak sebepleri ortaya koydu. Sebeplere itibar ederek dinimi yaşayın diyor. Dolayısıyla bir insanın Efendimiz Aleyhisselam'ın kabrine gidip ona selam vererek şefaat ya Resulallah demesi, Ya Rabbi bu zat hürmetine beni affet demesi, bunun bereketiyle bana iman selameti ver demesi, dua etmesi şeriatta, dinimizde makbuldür. Bunun hakkında da bir kitap yazdık, tercüme ettik, tevessül diye. Alın bakın. Şimdi yani Vehhabilerin, Selefilerin itiraz edip de bir müridin, bir talebenin, alimin huzuruna gidip, bir kabre gidip orada dua etmesini şirk diyorlar. Alakası yok. Kime dua ediyoruz? Sade Allah'a kulluk ediyoruz, dua ediyoruz. Sade ondan istenecek şeyleri ondan istiyoruz. Ya Rabbi sen vesileyle bana işte şu kadar para gönder. Ya Rabbi filan şeyi bana ulaştır dediğin zaman o zaman ne oluyor? Mevla'nın itibar ettiği aracıyı da araya sokmuş oluyorsun. Arabaya biniyorsun, işine gidiyorsun. O zaman arabaya binme. Nasıl dünyada vesile varsa Allah-u Teala'nın kabul ettiği şeylerde de vesile vardır. Ama iman bana nasip et. Hidayet bana nasip et. Müslüman olarak yaşayayım öleyim. İşte yarat, öldür, dirilt gibi şeyler Allah-u Teala'ya sırf ona ait olan şeylerde eşi benzeri olmaz. O tevhid orada hiçbir şey kabul etmez. Ama Allah-u Teala izin verdiği şeyler var. Efendimiz Aleyhisselam değil mi? Ashabından bir şey istedi, yardım istedi, su getirin dedi. Savaşa gidiyoruz dedi, şöyle durun, böyle durun.
Yani bunlar nedir işte? İnsanlık aleminde, dünya aleminde itibar eden şeylerdir. Burayı doğru anlayalım, yanlış anlamayalım. Buradaki tahsis sadece sırat-ı müstakimi istemekte özel bir durum var. Oraya aittir. Diğer yerlerde istenilen yardımlara mani değildir burası. Ona göre dikkat edelim. Böylece inşallah Fatiha'nın yarısını halletmiş olduk. İnşallah diğer yarısını da ikinci dersimizde yapmaya çalışacağız. Elhamdülillah Rabbil Alemin.